Atatürk, İstiklal Savaşı'nda ağlamaktan gözlerin kızarmıştı akları, büyük yas karartmıştı kırmızı bayrakları. Boyunlar bükülmüştü, başlar durmuyordu dik. Kendi vatanımızda vatansızlar gibiydik. Ana yurda dört yandan saldırmıştı düşmanlar. Türk'ün büyük derdini Türk olmayan ne anlar? Halife onlarla bir, sultan onlarla birlik. Prensleri ediyor düşmana habercilik. O günlerde bir ünlü ayak bastı Samsun'a, yürüdü arkasından umutlar suna suna. Bu ateşler içinden gelip geçmiş bir erdi, göğsünde toplanmıştı milyonla Türk'ün derdi. Bu milyonla dert ona veriyordu başka hız. Yürüdü arkasından genç, ihtiyar, kadın, kız. Hind'e, Çin'e, İran'a, dört yana at salan biz. Doğulardan batıya dolu düzgün geçmişiz. Mizrağımız düşmanın ta bağrına dikildi. En dik başlı düveller önümüze eğildi. Yenilmeyen kuvvetler kolumuzda yenildi. Bize dağlardan inen setler yıkan Türk derler.
Ne dedi? Kısası bu mu ya? Kısası buysa vallahi.